Şimdi de Yozgat'ın Sorgun ilçesinde leziz bir yöresel tadın baş aktörü olduğu bir ziyafete davetliyiz. Ziyafete geçmeden önce gönüllerin ve kulakların pasını güzel bir türküyle silelim mi? Ne dersiniz?
Güzelliğin on par etmez, güzelliğin on par etmez. Bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa, eğlenecek yer bulamam. Gönlümdeki köşk olmasa.
Aşık Derdiyar abim, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim. Evet. Sultanların diyarındayım. Sultanların sofrasındayım. Aşık Derdiyar'dan güzel bir türküyle başladık. Güzelliğin on para etmez. Şu sendeki post bıyık olmasa. Paladayım, nasılsın?
İyiyim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Neden böyle yandan yandan oturdun? Şimdi öğreneceğim de. Neredeyiz? Abilerimle bir dost meclisindeyiz. Yozgat'ımızın meşhur yemeklerinden biri. Bu yenilmez, yutulur bir şey. Arabaşı. Yemesi ilginç. Tadı muhteşem. Bütün Türkiye'ye, dünyaya artık tanıtılma vakti geliyor bunun. Evet, yenilmiyor, yutuluyor. Güp diye mideye gidiyor. Öyle değil mi Paladay?
Öyle.
Bu bıyıkları neye borçlusun?
Bıyıklarım hanıma borçluyum.
Vallahi. Nasıl ya?
Bakımını o yapar abi.
Bak. <laughs> Ya bizim hiç sakala bıyığa bakmıyor hanım.
Vallahi o zaman seçememişim.
Gerçek mi ya? Bu şimdi burada söylenir mi Paladayı?
<laughs> Vallahi seçememişim abi.
He?
Ben beş kardeşin bir bacısını aldım.
Arabaşı. Ya acayip lezzetli bir yemek. Ama en meşhur Yozgat'ta. Yozgatlı abilerimiz de hakikaten yani hakkını veriyor şimdi arabaşını. Yenilmiyor, yutuluyor. Ortasındaki ne?
Çorba.
Çorbası.
Arabaşının çorbası.
Ne var o çorbada?
Çorbanın içinde hindiyle yapılırsa hindi olur. Kaz olur. Tavuk olur. Hele hindiyle kazın çorbası da ayrı bir olur.
Kenarında ne var?
Kenarında da tam arabaşısı var.
Arabaşı o mu? Hamur mu?
Hamur. Size göre hamur, bize göre yemeklerin sultanı. Arabaşı var denildi mi adamın elini bağlarlarsa omuzuyla görür, ayakları yoksa omuzuyla gider, arabaşının olduğu davete gider.
Paladayı şimdi bir dakika, o bacağı niye aşağı bırak?
Yani ben şimdi yerimi ona göre hesapladım. Şimdi böyle böyle toplu oturursan samanlığın karması gibi karar.
Hah, şimdi geldik konuya.
Bizde bir karma derler.
Şimdi ben kendimi ona göre ayarladım ki tez var ya karmasın diye. Yani bizde eskiden samana saman atarken samanlık karar alttan bir yandan deşellerdi. Şimdi böyle oturacaksın ki samanlık karmasın.
Öyle mi? Rahatlatacaksın.
Rahat rahat gidecek.
Hatta arabaşını yedikten sonra arada bir zıplamak iyi midir?
O yerleşsin diye o dolur yani. <laughs> Yerleşsin diye o dolur. Eski arabasının bir dilimleri şimdiki arabaşının 3-4 dilimi kadar gelir.
Ya bu kadar, el kadar neredeyse.
Daha büyük, el kadardı.
El kadar.
Kaşık, ağaç kaşıklar olurdu. Şimdi bu kaşıklar ne işte? Bülbül yuvası gibi.
Şimdi bunu diyorsun ufak ufak. Bu zaten güp güp gider ya.
Gidecek he, bakalım, bakalım kim çabuk tutacak. Şimdi bakacağız bakalım.
Yarışma yapacağız. Burada <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arabaşı var. Ve yarışma yapacağız. En fazla, en hızlı kim yiyecek? Yarışmaya geçmeden onu da anlatayım ya, merak edersiniz. Hani bazı hadiseler oluyormuş. Ne oluyor? Arabaşını fazla kaçırıyor abimizin bir tanesi. Öyle değil mi? Hastaneye gidiyor değil mi? Tomografi çekiliyor. Tuğla şeklinde böyle bir şey çıkıyor. Böyle düzenli bir şey. Allah diyor, hemen diyor profesörü arıyor. Hocam diyor böyle bir vaka var burada diyor. Yani diyor midesinde tanımlayamadığım bir şey var. Sor bakayım diyor nereliymiş diyor. Yozgatlı. O zaman diyor arabaşı yemiştir. 1-2 saate diyor erir, korkma. <laughs> Yiyor.
Dilimler tuğla kalıbı gibi içinde duruyor.
Tabii canım öyle duruyor. Yutuyorlar çünkü, yemiyorlar. Az sonra göreceksiniz.
Arabaşı çok lezzetli bir yiyeceğimiz. Ben bazen sabah kalkarım, kahvaltıda arabaşı yerim.
Kahvaltıda mı?
Evet.
Ağır olmasın abi.
Mükemmel. Şu kesinlikle. Şimdi hamur piştiği için ne kadar yersen ye 2 saat sonra tekrar acıkıyorsun.
<laughs> Siz sever misiniz abi?
Burası yiğidin harman olduğu bir yer. Dolayısıyla Arabaşı da yiğit çorbası.
O zaman yiğitliklerinde de bir etkisi var arabaşının.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Dirençli ve kuvvetli yapıyor.
Evet, kesinlikle.
Bunu hepsini yiyebilecek misin abi sen?
Yeriz. Bir insanın ömrünü yiyen elin kızı kadar canımız yok mu?
Aynı doktora gitmeyelim sonra. <laughs> Abi derdi bir insanın ömrünü diyor yiyen diyor elin kızı kadar diyor canımız yok mu diyor. <laughs> Aslında ben de bu gazla bir tepsi arabaşı yerim ama bugün sizi izlemek istiyorum. Boğulma tehlikesi olabiliyormuş.
Bunlar arabaşıcıyım diye geçiniyor ama hiçbirinin cebinde kaşığı yok.
Al!
Şimdi kaşık cepte gezer.
Al!
Arabaşı.
Bak Rıfat amca.
Arabaşı yiyecek adamın kaşığı cebinde gezer.
Bak Paladayı.
Paladayı böyle orada
Gözün şimşir kaşık görsün. Ne oldu? Sen niye getirmedin?
Ulan bu da gevşek kaşığıymış he. Bu kaşık da
bademciklere bile iyi gelir.
Tabii canım direkt yutuyorsun sıcak. Çorba sıcak mı?
Çorba sıcak. Sıcak olmazsa olmaz zaten.
Bu sıcak mı? Tam bu soğuk.
Bu soğuk. Soğuk sıcak çorbayla yutarsın.
Şekil itibariyle anlatalım yemeden. Önce bu mu bu mu abi?
Önce bak bunu alıyoruz böyle.
Kaşığa. Onu yiyorsun.
Evet, kaşığı alıyoruz. Bunu böyle.
Bir yut bakayım abi. Adem yaklaş. Curk etti. <laughs> Cırk etti mi?
Cürk etti. Gitti miden aşağı indi şimdi.
Gitti mi? <laughs> Ya hakikaten yuttu. Çenede hiç hareket yok. Cuk diye bir ses geliyor.
Bu böyle giderken bademcikler de gidiyor işte.
<laughs> Bir daha yut bakayım abi. Bir daha. Böyle bir şey yapması gerekmiyor mu abi?
Ya sallıyor zaten.
Evet abi. Oo. Cuk dedi, duydunuz. <laughs> Duydum. Gurk yaptı böyle. Abi diyor ki şimdi Paladayı el kadar falan. Bu nasıl yutulabilir ki? Dur, yarışmayı kazanacağım böyle böyle. Evet, Yozgat'ımızın en güzel yemeği. Yenilmiyor. Resmen yutuluyor. Ve biz de bunun yarışmasını yapıyoruz. Başlıyoruz. Hazır mısınız abilerim?
Dur, hazır değilim.
Bir dakika, Paladayım hazır değil.
Hazır değilik abi. Şimdi arabaşına yutulurken böyle rastgele oturulmaz. Rifat şu pardüsüyü çıkar bay. Evvela bir soyunacağım.
Çıkart Rıfat amca, bir rahatla ya.
Arabaya başlamadan arabaşına başlamadan evvel. Evvela bir soyunacağım.
Abi ön hazırlık yapılacak.
Düğmeleri çözeceğim.
Abi aç önünü.
Düğmeleri çözeceğim.
Fermuarı aç.
Öyle, öyle yalanda yok.
Bir düğme tamam.
Düğmeleri çözeceğim. Buna yedecek deliği derler. Yedecek. Yede.
Yedecek deliği. Bir tane gevşeteceksin mi?
Eskiden çifte. Bunu bir gevşeteceğim iki delik. Öyle yağma yok öyle. Öyle bu yedecek deliğini gevşeteceğim. Ondan sonra oturacağım. Şimdi kıvamını aldırmaya.
Herkes hazırsa, misafirlerimiz de hazırsa, çorba da soğumasın bu arada. Son 3, 2, 1. Başlayın abi. Yutmaya başlayın. Evet, Paladayım hemen limonu sıktı. Rıfat amcam da limonu sıktı. Evet, ikisi galiba biraz değişik yiyor. Abimiz de limonla yiyor. İzliyoruz. Paladayım gırp gırp etmeye başladı. Sağımdan solumdan böyle gırp gırp sesler geliyor. Şey gibi, elektrikli süpürge gibisin ya Pala amca. <laughs> Gidiyor. Bıyıkların altından böyle küp diye yok oluyor.
Rifat hülp dedir, hülp dedir.
Rıfat amca hüp dedir ya. Aa, eskide kalmış o gidip.
Hülp dedirmezsen tadı yok bak.
Ya bir bak ya Pala dayıma.
Muhtar diliyle cıvılıyor diye, boğazıyla değil de.
Diliyle mi yapıyor?
Lan neciliğiyle cıvırasın sen.
Diliyle cıvılıyor. Yok, boğazından cıvılıyor.
Devam et, devam et.
Boğazından cıvılıyor.
Lafa takma bizi, devam et.
Yiğitlerin çorbası olarak anılan Arap aşı hızla yutuluyor. Tepsiler tek tek küçülüyor. Bakalım bu ekibin yiğit başı kim olacak?
Nasıl durum?
Kurban olduğum şu tabanının kesekli yerinden doldur çorbayı. Kesekli, kesekli.
Kesekli ne oluyor? Kesek ne?
Kaz etinin tabanından kaz eti.
Etli ya. Kesekli yerinden doldursana, kurban olduğum sende.
Paladayım soluğu hastanede alma az ya.
Bak sana.
Ula oyna sen.
Hastanede alma paladayı. Gençliğin kalmamış senin artık.
Pilavdan dönen kaşığın sapı kırılsın ya.
Gençliğin kalmamış.
Sen bırak, sen işine bak, sen ne uğraşacaksın?
Haberin olsun paladayı.
Sonra hastaneye düşürmesin.
Ne?
İçine düşürürse cezalanır.
Hastaneyle beni korkutur da bana arabaşını yedirtmeyecek.
Bir de diyor ki eğer içine diyor onu düşürürse diyor ceza olarak bir dahaki sefer diyor arabaşlarını o yapacak.
Ha düşürdü bak.
O içine atıyor, onu taklıyor herif adamcanı.
Hep öyle.
Rakipleri tatlı tatlı atışa dursun, Pala dayımızda hiçbir yavaşlama emaresi yok. Hızla tepsinin sonuna yaklaşıyor.
Ne olmuş?
Kurbanı olayım, arabaşı yetiştir şuraya bir tane. Arkası geçti ya.
Nereye gitti o kadar arabaşı?
Samanlığa. Samanlığa gitti. Nereye gitti?
Bakayım iyi dizmiş misin?
Dur bakayım, bir bakayım.
İyi istifledin mi onları?
Bakacağım, dur bakayım.
Bir bak bakayım.
Cıvılatıyor, cıvılatıyor.
Cıvılatıyor diyor Rıfat amca. Cıvılatıyor. Evet bitiyor. Paladayım neticelendiriyor meseleyi. Paladayım şampiyonluğa doğru emin adımlarla yutuyor. Yutuyor da yutuyor. Az kaldı, az kaldı. Burada da az. Bakma, bakma. Bitti orası, bir şey kalmadı.
Bizim bura bitti Paladayı.
Yok yok, Paladayı sen devam et. Şu parçadan tamam Paladayı.
Sıyır, dibini sıyır Paladayı. Ya helal olsun sana. Ben ne dedim? İşin başından belli. Paladayı bu işi götürecek. Sesten belli. Alkış!
Arabaşını zorlu yedik ya.
Daha lazım mı?
Bir tepsi daha olsaydı ya yerdik, idare edin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Getirenin, götürenin, yaptıranın, buraya şeyden hepsinin geçmişlerin canına değsin.
Amin inşallah. Efendim hepimiz öğrendik Paladayım'dan nasıl yudulacağını arabaşının. Siz de eğer canınız çektiyse Yozgat'a, Sorgun'a gelin. Eğer öğrenmek istiyorsanız Paladayım'ı bulacaksınız. Canınız mı çekti? Yiyecek misiniz? O zaman Sorgunlu hemşerilerime rica edeceksiniz. En güzelinden size bir arabaşı yapacaklar. Hemen yiyivereceksiniz. Pardon, yuduvereceksiniz.